Minecraft ama baktığım her yer elmasa dönüşüyor. Vay, gözümün değdiği her şey elmasa dönüşüyor. Komik olan tek amacım elmas bulmaktı. Yani bunu kazmanın bir yolunu bulmamız gerekiyor. Hadi biraz odun toplayalım. Evet, bu düşündüğümden biraz daha zor. Bu yüzden herkesin like atması lazım. Hadi like atın. Odunu nasıl alacağım ki? Ya şöyle sessizce dokunsam ne olur? Oh, tamam, işe yarıyor. Gerçekten bunun işe yarayacağını hiç düşünmemiştim. Şimdi crafting table'ımızı tam şu köşeye yerleştirmemiz gerekiyor. Birkaç tahta alet yapalım. Aslında çalışma masamı geri almak istiyorum. Hayır, yanlışlıkla elmasa dönüştürdüm. Tamam, şimdi birazcık taş bulmalıyız. Of, neden bu kadar zor ya? Dünyayı gerçekten mahvediyorum şu anda. Tamam, bekle. Hemen bir şey yapacağım. Şöyle biraz dolaşırsam. Hey, bu bir kalp. Tamam, yaratıklar elmasa dönüşmüyor. İşte taş kazma hazır. Bir köy bulduk ve ben çok daha mahvettim. Sadece köye bakarak onu yok edebilmem inanılmaz. Köylüler elmasları bile sevmiyor. Tamam, demir golem nerede o zaman? Ne yapıyor bu yukarıda? Süper. Biraz demir aldık. Bunu köşeye koyalım. Hayır, çalışma masam. Tamam, yeni bir çalışma masası da. Evet, demir kazma. Artık çalışma masamı bilerek elmasa dönüştürüyorum. Hadi bu bloğu da elmasa dönüştürelim. Herkes abone olsun. Yaşasın.